Herkese merhabalar arkadaşlar. Almanca A bir seviyesi cümle örnekleri ve çevirileri videolarımıza devam ediyoruz. Yavaş yavaş da A bir seviyesinin örneklerinin sonuna geliyoruz. Bugün genelde yüz otuz birinci cümleden başlayarak yüz kırkıncı cümleye kadar devam edeceğiz on cümle örneğimizle beraber. Bu videonun dışında üç video daha yapıp yüz yetmiş cümle örneği ve çevirisiyle A bir seviyesini tamamlayacağız arkadaşlar. Daha sonra A iki ile devam edeceğiz. Tıpkı İngilizce'de olduğu gibi eş zamanlı olarak konu anlatım videolarımızda hem Almanca'da hem İngilizce'de devam edecek. Bu videoda altı mavi ile çizili, kırmızı ile çizili, pembe, yeşil ile çizili ifadeler görüyorsunuz. Maviyi artikeli der olan isimler için kullandım. Kırmızıyı feminen isimler için kullandım. Die artikelli. Pembeyi çoğul isimler için kullandım. Yine die. Yeşili de arkadaşlar das artikeli alan isimler için kullandım. Bunu da ifade etmek istiyorum analizlerimize, çevirilerimize başlamadan. İsterseniz gelin ilk cümlemizle başlayalım. Ich frühstücke um acht Uhr. Sabah sekizde kahvaltımı yaparım. Ich ben demek, frühstücken kahvaltı yapmak fiili. Um acht Uhr saat sekizde anlamına geliyor. Um biliyorsunuz saatle beraber kullanılır. Um acht Uhr saat sekizde demek. Er besucht seinen Cousin. Kuzenini ziyaret eder veya ediyor anlamına gelen bir cümle. Er üçüncü tekil şahıs maskülen isimler için kullanılır. Burada bir erkeği kastetmiş olabiliriz. Besuchen ziyaret etmek fiilidir. Er'e göre çekimlendiğinde besucht olur. Seinen Cousin onun kuzeni anlamına geliyor. Az önce de ifade ettiğim üzere bu bir maskülen isimdir der Cousin. Dolayısıyla akuzatif yapıda, yani nesne olduğu durumda der artikeli olan isimlerden ifadesi alarak dönüşüm yaşarlar. Bu durumda eğer böyle sahiplik zamirlerinin yer aldığı ifadeler varsa, ki burada sein görüyorsunuz, er ifadesinin sahipliğini gösteren, burada da yine bu zamir tıpkı der'in den'e dönüşmesi gibi sein seinen'a dönüşerek bu değişimi tecrübe ediyor. Seinen Cousin, onun kuzeni demek. Er besucht seinen Cousin, o kuzenini ziyaret eder veya ediyor. Eğer düzenli yapılan bir eylemden bahsediyorsak ziyaret eder diyoruz. Artık anlamı bağlama göre çevirebiliyoruz. Eğer şimdi yapılan bir eylemden bahsediyorsak yine şimdiki zaman olarak çevirebiliriz. Bunu Almanca'da, Almanca'ya özel bir şekilde yapıyoruz biliyorsunuz. Hem şimdiki zaman hem geniş zaman aynı ifadeyle aktarılır Almanca'da. Sie schreibt eine Geschichte. Bir hikaye yazar veya yazıyor anlamına gelen bir cümle. Sie üçüncü tekil şahıs feminen isimler için kullanılır. kullanılır. Burada bir kadından bahsediyor olabiliriz. Tıpkı bir önceki cümlede erkekten bahsediyor olabildiğimiz gibi.
Schreiben yazmak fiilidir. Schreib çekimi, sie'nin çekimi oluyor. Schreib'da dönüşüyor. O yazar veya yazıyor. Eine Geschichte, die Geschichte hikaye anlamına geliyor. Ki die artikeli alan bir isim olduğu için eine'ye dönüşür. Eğer bir ifadesini yani belirsiz tanımlı kullanırken de bu değişimi görüyoruz. Ein demiyoruz, eine diyoruz. Bir hikaye yazar veya yazıyor diyoruz. Sie schreibt eine Geschichte derken. Wir machen eine Radtour. Bisiklet turuna çıkarız veya çıkıyoruz veya şöyle de çevirebiliriz. Bisiklet turu yapıyoruz veya yaparız anlamında da çevirebiliriz arkadaşlar. Wir biz demek, machen yapmak. Eine tıpkı buradaki gibi belirsiz artikel, önündeki isim die Radtour olduğu için yani die artikeli alan bir isim olduğu için eine ifadesini kullanıyoruz. Wir machen, wir machen eine Radtour, bisiklet turu yaparız veya yapıyoruz veya bisiklet turuna çıkarız, çıkıyoruz şeklinde veya çıkıyoruz şeklinde çevirebiliriz. Sie sehen sich die Nachrichten an. Haberleri izlerler veya izliyorlar anlamına gelen bir cümle. Sie üçüncü çoğul şahıs, onlar anlamına geliyor. Ansehen izlemek anlamına gelen bir ifade. İngilizce'deki watch ifadesinin karşılığı diyebiliriz. Ancak bu ifade ayrılabilen bir fiildir. Dolayısıyla fiilin başındaki an ifadesi cümlenin sonuna gidiyor. Sehen da burada öznenin kendisine göre çekimlenerek kalıyor. Ve bu fiilin bir özelliği daha var. Bu refleksif dediğimiz bir fiil arkadaşlar. Dolayısıyla burada özne neyse onun refleks halini gösteren, refleksif halini gösteren ifadeyi kullanıyoruz. Sie olduğu için sich diyoruz. Mesela ich deseydim mich olacaktı. Du deseydik dich olacaktı. Fiilden hemen sonra bunu kullanırız. Refleksif fiillerde. Sonrasında yine neyi izliyorsak ki burada haberleri diyoruz. Die Nachrichten, die Nachricht haber, die Nachrichten haberler anlamına geliyor. Haberleri izlerler veya izliyorlar anlamına gelen bir cümle. Sie sehen sich die Nachrichten an. Ich habe eine grüne Tasche. Bu arada şunu ifade etmek istiyorum. Burada çoğul isim olduğu için altını pembe ile çizdim. Ich habe eine grüne Tasche. Yeşil bir çantam var diyorum. Ich ben demek, haben sahip olmak fiilidir. Ich'e göre çekimlendiğinde habe olur. Die Tasche çanta demek. Burada hem belirsiz artikeli görüyorsunuz tanımlı hem de bir sıfatı görüyorsunuz. Bir yeşil çanta diyorum. Her ikisi de arkadaşlar die Tasche olduğu için bakın grün, grüne olmuş, eine eine olmuş. Yani artikelin kendisine göre ki Tasche'nin artikeli die'dir. Önündeki artikel ve sıfat da değişim yaşıyor. Eine grüne Tasche derken bir yeşil çantam var diyorum. Ich habe eine grüne Tasche cümlesinde.
Er spricht mit seinem Lehrer. Öğretmeniyle konuşur veya konuşuyor anlamına gelen bir cümle. Er üçüncü tekil şahıs maskülen isimler için kullanılır. Sprechen konuşmaktır. Er'e göre çekimlendiğinde spricht olur. O konuşur veya konuşuyor. Mit ile demek ve mit edatı ne yapardı arkadaşlar? Kendisinden sonra gelen ifadeyi dative çevirirdi. Yani ismi hangi isimle kullanılıyorsa ki burada öğretmen, erkek öğretmen der Lehrer ifadesiyle kullanılıyor mit. Dolayısıyla dem oluyor değil mi dativde? Der dem'e dönüşüyor, die der'e dönüşüyor, das dem'e dönüşüyor. İşte oradan yola çıkarak ki burada der'i görmüyoruz, dem'i de görmüyoruz. Burada bir sahiplik zamiri görüyoruz. Er ifadesi vardı ya burada. İşte onun öğretmeni derken sahipliğini bildiriyoruz. Sein dememiz lazım ama artikeli der dem'e dönüştüğü gibi buradaki sahiplik zamiri de sein ifadesi seinem'e dönüşüyor. Dativ ifadeden dolayı, mit'ten dolayı. Yani bu em eki mit'ten dolayı, datifden dolayı geliyor arkadaşlar. Tıpkı der'in dem'e dönüşmesi gibi. Mit seinem Lehrer, onun öğretmeni ile o konuşur. Yani öğretmeniyle konuşur veya konuşuyor diyorum. Sie geht ins Fitnessstudio. Spor salonuna gider veya gidiyor anlamına gelen bir cümle. Sie üçüncü tekil şahıs. Feminen isimler için kullanılır. Burada bir kadından bahsediyor olabiliriz. Gehen gitmek fiilidir. Çekimi sie'ye göre geht olur. In das Fitnessstudio arkadaşlar. Arkadaşlar bu ifade aslında. Ancak in das'ı ben birleştirip kısaltmasıyla ins şeklinde yapabilirim. Bir yönelme ifadesi var. In burada bir yönelme ifade ediyor. Bazen bulunma, bir yerde bulunmayı ifade eder. Bazen de buradaki gibi yönelmeyi ifade eder in. Fitnessstudio spor salonu demek. Bir şey daha ifade etmek istiyorum. Burada iki kelime görüyorsunuz. Fitness Studio. İkinci kelimenin artikeli neyse birden fazla kelimeden oluşan isimlerin de artikeli ona göre oluşur. Son kelimeyi dikkate alıyoruz. Das Studio diyoruz. In das Fitness Studio kısaltmasıyla beraber ins Fitness Studio. Sie geht ins Fitness Studio. Spor salonuna gider veya gidiyor diyoruz. Wir feiern Geburtstage. Doğum günlerini kutlarız. Wir biz demek, feiern kutlamak fiilidir. Geburtstag normalde doğum günüdür. Ancak burada çoğul ifade olarak kullanılmıştır. Geburtstage doğum günlerini kutlarız anlamına gelen bir cümle. Wir feiern Geburtstage. Son cümle örneğimiz videomuzdaki Sie lesen gerne Bücher. Kitap okumayı seviyorsunuz. Evet, buradaki Sie Hem onlar anlamına gelebilir hem de kibar anlamda kullandığımız, resmi anlamda kullandığımız siz anlamına gelebilir. Ben burada Sie, Sie'nin kibar anlama gelen siz ifadesi olarak dikkate alınmasını e, tavsiye ediyorum. Çünkü o şekilde çevirdim. Sie, siz demek veya birden fazla kişi de olabilir. Bu bir kişi de olabilir. Sie lesen gerne Bücher. Siz, siz okursunuz. Lesen okumak fiilidir ki çekimi zaten Sie'de değişmiyor. Gerne bir eylemi severek yaptığımızı ifade ederiz arkadaşlar. Okumayı severek yaparsınız. Neyi? Das Buch kitaptır. Bücher kitaplar demek arkadaşlar. Ki burada die Bücher de diyebilirdik ama genel geçer ifadeler kullandığım için tıpkı buradaki gibi Geburtstage, tıpkı buradaki gibi Bücher önüne die artikeli getirmedim. Çoğulunu belirli genel genel ifade olarak kullandığımızda çoğul isimlerde önüne artikel koymamıza gerek yok. Tıpkı buradaki Geburtstage gibi, tıpkı buradaki Bücher gibi siz okumayı, kitap ok, kitapları okumayı seversiniz. Kitaplar okumayı seviyorsunuz. Ha, çeviride ben tekil olarak yazdım. Kitap okumayı seviyorsunuz ama kitaplar okumayı seviyorsunuz şeklinde de çevirebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi önemli olan doğru anlamı yakalamak. Kendi duygu ve düşünce dünyamızda o cümleyi gördüğümüzde doğru anlamı yakalamak önemlidir. Hangi dili öğrenirsek öğrenelim. Önemli olan onun mantığını hissetmek, yakalamaktır. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi videolarımız devam edecek. Yavaş yavaş A iki seviyesine yaklaşıyoruz. Çalışmalarınızda üstün başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, esen kalın.